Merhabalar, Avocado T V'ye hoş geldiniz. Bugün yanımda uzman fizyoterapist Ezgi Akgün Ayas var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ezgi Hanım, lipödemle obeziteyi çok karıştırıyoruz. Lipödemle obeziteyi nasıl ayırt edebiliriz?
Lipödem e, genellikle hormonal faktörler ve genetik faktörlerle ilişkilendirilir. Vücutta simetrik bir yayılım gösterir genellikle. Kalçada, bacaklarda, göbek ve karın çevresinde yayılım gösterir. Obezite ile farkı şöyledir. Obezite daha çok düşük fiziksel aktivite ve aşırı kalori alımıyla ilişkilidir. Ve obezitede daha çok karın çevresinde bir kilo artışı söz konusu olur. Lipödemde de kilo bu şekilde yayılmaz. Ee, az önce de dediğim gibi belirgin bazı özellikleri vardır obeziteden ayıracağımız. Simetrik yayılım gösterir. Bazı bölgelerde, ilerlemiş evrelerde ağrılı olabilir, sebepsiz yere morarmalar olabilir. Ciltte ilerleyen evrelerde değişiklikler meydana gelebilir. Hatta doku ilk başta yumuşaktır ama daha sonra ilerleyen dönemlerde doku sertleşebilir. Vücudun daha çok alt tarafları etkilenir. Ne kadar kollarda da yayılım gösterebilse de bacak, kalça ve göbek çevresinde biz daha fazla lipödemi görürüz. Yapılan çalışmalar henüz kanıt düzeyine ulaşmasa da östrojen hormonundan etkilendiği söylenir.